Merhabalar, Atlas Fallen'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde burada bırakmıştım. Burada bırakmamıştım daha doğrusu. Şu ışık sütununun orada bırakmıştım. Bu bölüm final olacak herhalde, bilmiyorum. Emin değilim. Bakacağım. İlk önce bir ısınalım. Şurada bir mücadele var. Onu yapayım. Bir ısıtayım elimi. Ondan sonra Tilos'la kapışmaya gideceğiz herhalde. Morat'la ya da bilmiyorum. Bu ne? Bende bundan vardı zaten, yok mu? Ha, bendeki fareydi.
The beasts approach.
Bu kuşa benziyor daha çok. Zamanla momentum kazan diyorsun. Yine şu tuhaf düşmanlar. Zamanlarını yavaşlat. Bunlarla çok vakit kaybetmeyeceğim tabii ki de. Artık bizim düşmanımız değil bunlar açıkçası. Direkt parçalayıp geçelim bunları. Güzel. Kaybol sen de. Momentumumu iyi biriktirdim. Zaten zamanla momentum kazanıyoruz da. Büyük düşmanlara saklamam lazım bu momentum saldırısını aslına bakarsanız. O iki tane birden geldi. Vay. Ciddileşiyor oyun sonunda galiba. Artık düşmanları ikili ikili göndermeye başladı. Fark eder mi? Yani çok fark etmez. Şunu yemeyelim ama. Fırtınasını. Zamanlarını yavaşlat. Sonuncu dalgada mıyım? Hayır değilmişim. Bir dalga daha var. Bayağı bir hasar yedim orada. Güzel. Full momentumu son dalgaya saklayacağım. Bu da gitti. Son düşmanımız ne? Bu mu? Tamam.
Bayağı bir hasar verdim zaten. Geçen bölümde Niall'ın gölgesiyle kapışmıştık. Forgotten Realm görevini tamamladım. Bu bölümde ise artık final yapmayı planlıyorum. Artık bilmiyorum tabii. Daha fazla görev verecek mi bana? Yoksa bitirecek miyiz emin değilim ama anlarız. Kaybol.
True challenge, but we are the victors.
Kesinlikle güzel bir mücadeleydi ama zafere erişen bizler olduk. Gayet etkileyici. Hızlı bir şekilde akladım bunları. Yani artık yapacak çok bir şey kalmadı zaten haritada bu arada. Çoğu şeyi tamamladım ben. Bilmiyorum, tamamlamadığım birkaç şey vardır. Onu da artık oyun bittikten sonra video dışında ben kendim tek başıma yaparım. Şimdi benim gidip Kendra ile konuşmam lazım. Kendra kampta değil mi? Kamptadır diye oraya hızlı seyahat etmiştim ama anlaşılan yerini değiştirdi. Herhalde kapının önüne gitmiştir artık ya. Gidip Kendra ile bir konuşalım. Bakalım ne diyecek bize. Sizlerle uğraşmayacağım. Yaşamanıza izin <laughs> veriyorum diyeyim. Gidin özgür olun. Kaşınıyorsunuz ama. O ne be? Yani kendileri kaşındı orada. Ben bir şey yapmadım. Ben yaşamalarına izin verecektim. Buralara baktık zaten komple. Ekstra bakacağım bir şey yok. Kendra, buraya mı geldin?
The god of freedom. Will this be better?
At least it will surely be different.
<laughs> Özgürlük tanrısı ha? Farklı olacak mı acaba diyor. Daha iyi olacak mı acaba diyor. Diğeri de diyor ki yani bundan daha iyi olacağı kesin. Bilemem Niall nasıl yönetir.
We have taken the city. In some districts, the fight is ongoing.
Şimdi Kendra ne yapıyoruz?
Ours.
Telos' wall of fire is no more.
Evet.
Thank you, Gauntlet Bearer. We have seen the flickering.
Ateş duvarı bitti artık Tilos'un.
It is my desire to honor Valerie before we confront Thelos. Will you join us?
Elbette, neden olmasın. Ölmüş savaşçılarımızı onurlandırmak istiyoruz belli ki. Hani bana katılır mısın falan diyor Valerie ve diğer herhalde şövalyeleri. Katılırım, neden olmasın.
We must honor the fallen.
We are gathered here to honor the memory of a great warrior and scholar. My sister, Valerie Aquila Taj. She was a woman of belief.
Valerie Aquila Taş.
In the cause, in her friends and family, in the power of things unseen.
Evet, Valerie önemli işler yapmış ama siz ona inanmamışsınız.
The Gauntlet of Compassion.
<laughs>
At the end.
Neyse, en azından artık bana inanıyorlar. Böylece Valerie'nin istedikleri de devam eder benimle herhalde.
She believed in it, even when others did not. She was right. And she is the reason we stand upon the precipice of victory over tyranny. You were the best of us.
Hı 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 hı.
Thank you, sister.
Sen içimizde en iyiydin kız kardeşim.
Farewell.
Teşekkür ediyorum ve elveda. Kardeşine veda et bakalım. Gömüyorsunuz mu siz, yakıyorsunuz mu? Mezarlar da vardı ama. Anlaşılan yakıyorlar. Güzel manzara.
Valerie would have appreciated how the sea looks this night.
She was passionate about this world, determined that one day all its people would have a name.
Bu gece denizin nasıl gözüktüğünü severdi diyor galiba.
All would be free.
Yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Ne diyor? Tüm insanların bir ismi olacak. Herkes özgür olacak. Göreceğiz. Bütün, yani biz de unnamed sonuçta. Herhangi bir ismimiz yok. İşleri yoluna koyacağız. Rahat olun ya. Halledeceğim. Güvenin bana. <laughs> Tilos'la kapışacağım yakında.
We will see to it that her death was not in vain.
Yani ölümünün boşa gitmediğini göreceğiz.
For the Knights of Bastion Guard, a new era has begun.
Yeni bir çağ başlayacak.
You, Arif, must stand with us.
You would have me amongst your ranks?
Beni aranıza mı katacaksınız?
You have been instrumental in our success.
I am honored to stand amongst the knights. We have not prevailed yet.
Güzel. Şövalyelerin yanında kalmaktan gurur duyuyormuş Arif de.
Milos' shadow still hangs over the sea.
Yani kazanacağız ya, rahat olun. <laughs> Diyorum da bilmiyorum, kazanamayabiliriz yani.
Together we must end this dark history. Niall will once again be free.
The commander and I will remain here. Keep the wraiths at bay. The rest is up to you. May Niall empower and protect you.
Geri kalan bize kalmış.
We'll be here to salute your victory when you return.
Tamamdır. Ha, siz bir şey yapmayacaksınız yani.
Gauntlet bearer, we approach the end of our journey.
<laughs> Yolumuzun sonuna geliyoruz.
So many days. Weeks.
Günler, aylar, haftalar, aylar.
Months. We too have changed.
İkimiz de değiştik.
Yes, and now we must change the world.
Evet. Şimdi dünyayı değiştirmemizin vakti geldi.
Once you regretted having found me, taken this path.
Beni bulduğuna pişman olmuştun.
Now, I cannot thank you enough, Niall.
Bu yolu seçmeye.
I do not need your words, Gauntlet Bearer.
Şimdi sana teşekkürler edemiyorum diyor. Yani ne kadar teşekkür etsem azdır diyoruz.
Your actions tell me everything.
Yani sözlerine ihtiyacım yok Gauntlet Bearer. Falan filan bir şeyler diyordu da Niall.
Rahat ol, halledeceğiz ya. Yapacağımız her şeyi yaptık herhalde. Artık gidip bu yolculuğun sonuna ulaşalım, öyle değil mi? Uzun bir yolculuk oldu. Gerçekten aylar olmuş olabilir. Bayağı oldu bu şeye başlayalı çünkü. İlk başladığımda üzerimde bir zırh parçası bile yoktu. Sadece bir isimsizdik ama şimdi Tanrı'ya meydan okuyan bir savaşçıyız. Ama ondan önce mücadele. <laughs> Şuradaki mücadeleyi halledeyim. Kedi Bey kanalını izleyenler alışmıştır artık benim bu şeylerime zaten. Uzun süredir izleyenler en azından. Yapmam lazım ya. Yapmazsam olmaz. Zaten 2-3 dakika falan sürüyor yani. O kadar da uzun sürmüyor.
Let that wraith return to dust.
Güzel. Onu parçaladım mı? Güzel. Sen de kaybol. Güzel. Hızlı bir şekilde hallettim bunu. Gidip mücadeleyi tamamlayacağım. Kaç tane kaldı toplam mücadele bilmiyorum açıkçası. Galiba çok fazla kalmadı ya.
The beasts approach.
Yani bir iki tane daha kaldı galiba. Parçalama saldırımı kullanmamamı istiyor benden. Tamam. Parçalama saldırısı kullanmayız. Bu gitti. Bu da gitti. Zaman yavaşlatmayı aktif edip direkt bitireceğim işini zaten son gelen düşmanın.
Not done yet.
Yok oldu be.
Changing tactics, I see. More parts for me to dismantle.
Ha, Essence Stone yeteneklerim daha fazla vuruyormuş. O yüzden o kadar fazla hasar verdim. Ben yine de canımı kaybetme riskini almayayım. Canım fullde kalsın. Momentumu niye kaybettim ben ya?
Success.
Güzel.
That was not easy.
Corruption Breach excellently closed. İlk defa böyle bir şey yazdı bu arada. Genelde işte challenge complete falan derdi. Acaba son mücadelem miydi bu? Iron Mouse Helmet. Bu da fareymiş bu arada. Essence Core aldık aynı zamanda. Güzel. O zaman artık göreve doğru ilerleyelim ya. Yapabileceğim upgrade falan kalmadı artık zaten. Yani bütün şu an kullandığım aktif yetenekler geliştirilmiş durumda. Topladığımız yetenekler de bunlar. İki tane kalmış bende olmayan yetenek galiba, bilmiyorum. Ekstra bir yetenek var mıdır? Onları ben oyun bitince kendim toplarım artık ya. Tamamen bitirmek için oyunu. Şimdi gidip artık Telos'un mabedine gidelim. Telos! Yıkımın eşiğindesin. Hazırladın mı kendini? <laughs> Umarım hazırlamışsındır. Çünkü keyifli olacak. Savaşacağız. Kanlarımız akacak belki de, bilmem. Tanrılar kanar mı ama. <laughs> Anlayacağız birazdan. Görürüz. Ama ilk önce Morath'ı haklamam lazım galiba. Morath bekliyor bizi. Telos'un kabuğu bu dünyadaki.
The captain is now Thelos' servant.
He will be no match for us.
Long have we fought together. We have become
Birlikte uzun zamandır savaştık. Bir olduk.
Let us end this.
Bu işi bitirelim. Kesinlikle.
inferior filth.
Ahmaklar.
You are too late.
Ağzını bozma. <laughs> Çok geç kaldın.
I have ascended.
Yükseldim ben.
I am become perfection.
Mükemmel oldum. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım ne kadar mükemmelsin.
Look at you.
Hayır.
How small you have
Şu haline bak. Ne kadar da küçülmüşsün. <laughs> Önemli olan boyu değil diyeceğim şimdi de gel bakalım, göreceğiz neler yapabiliyorsun. Gel bakalım. Kapışalım.
Careful.
Dikkatli ol. Olurum elimden geldiğince.
Dare come before me.
Benim önümde durmaya cüret mi ediyorsun?
Brave.
Cesurca ama ahmakça.
Hardly even worth my time.
Yani zamanımı harcamaya gerek bile yok diyor da.
Come to me, my son.
Morath.
<laughs> Buffladı herhalde. <laughs> Ne oluyor?
Telos requires a vessel to act on this earth.
Bu dünyada hareket edebilmesi için, yani bir şeyler yapabilmesi için ona ihtiyacı var belli ki.
Just unnamed. No right to stand here.
Ha, burada durmaya hakkın bile yok diyorsun ha. Göreceğiz. O zaman beni buradan def etmeye çalış bakalım. Telos Champion.
But your
Bakalım Telos'un şampiyonu ne kadar güçlü. İlk önce çıkardığın minyonları indireceğim. Umutsuzlukta onlarla bir ol bakalım. Hafife almamak lazım tabii ki de. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Şu çağırdığım minyonlardan kurtulmaya çalışacağım ilk önce. Şunu bir aklayalım. Ne yapıyor bu ya? Tamam bu. Gel bakayım. Seni dövmem lazım. Vuruyor. Vuruyor. Fena vurmuyor. Ama savunabilirim kendimi. Yeteneklerimi bugünler için geliştirdim. Kalkan oluşturdu kendine. Ne yapacaksın?
You face your end now.
Bir şey yapıyor bu ama.
No more prison.
Tamam, bunların üzerinde duracağımı anladım da. Aa, yıktı yalnız. Pekala. Ne kadar sürecek bu acaba? Bana çok fırsat vermiyor. Güzel. Nereye kayboldu bu? Kaçma, gel buraya. Savunmasını kırdım biraz. Momentumu toplarsam aslında çok rahat ederim var ya.
Güzel. Onu yemeyeceğim. Bayağı vuruyor çünkü bu herhalde. Momentumum 3 olduğu an zamanını yavaşlatıp aklarım ben bunu ya. Gerçi ikinci kısmı falan var mı bilmiyorum ama. Zamanını yavaşlattım şu an. Yine mi ya?
I have fought your kind before.
Senin türünle daha önce savaşmıştım. Sadece harabeye dönüştürmene... Sadece harabe olacak her yer falan diyor işte ya yine. Kendini bayağı büyük görüyorsun Tilos. Ama işler istediğin gibi gitmeyecek. Da benim can iyileştirmem bitti bu arada. Dikkatli olmam lazım. Ha, bir tane var. Onu kullanmam gerekiyor artık. Güzel. Sana bulaşmayacağım. Ne vuruyor bana ya? Güzel. Kardeş şu kalkanını bir yapıp durma be. Ezeceksin mi beni? Hadi bakalım. Kaçabilirsin ama saklanamazsın yani. Bu kalkan seni ne kadar hayatta tutacak bakalım. Canıma dikkat etmem lazım. Şu lazerine de. Tamam. Arada bir ikili atıyor bu ya. Bitti. O ne be? Sıkıntı biraz burası. Şunu indirmem lazım. Şu biraz sinir bozucu. Onu indirmem gerekiyor. Sırada sen varsın.
Ay lazerine ya. Artı ikili mi atıyorsun lazerini? Güzel. Momentumu kullanayım bence. Parçalayalım bunu. Tilos'un şampiyonu. <laughs> Güzel. Böyle bitmeyecektir herhalde. Çok kolaydı yani.
Is happening? Where?
Kaptan Morat kendine gel be.
Useless puppet.
İşe yaramaz kukla.
I am the order of this world.
Öyle mi?
I made this world.
Bu dünyayı ben yarattım diyor. Nile'la birlikte yapmışsın.
We made this world, and you destroyed it.
Yani. <laughs> Ve sen yok ettin diyor.
I am your prisoner. No more.
Artık senin tutsağın değilim.
Let us end this, ancient ally.
Bu işte eski birlikteliği bozalım diyor.
So, I don't need this!
Öyleyse buna ihtiyacım yok.
That is Thelos' source.
Tilos'un kaynağıymış.
Use it. Use it to destroy the Watcher.
Watcher'ı yok etmek için kullan.
Doing. Stop!
Morath kendine mi geldin lan son anda? Vay, kılıcım oldu. <laughs> Güzel.
And with this, after centuries, the Watcher was destroyed.
Yüzyıllar sonra Watcher yok edildi.
The prison crumbled. The essence cycle was broken.
Essence döngüsü artık kırıldı.
Nile was free.
Nile özgür kaldı.
Free to breathe, free to live, free to rule.
Onun hapishanesi artık yok oldu çünkü. Özgürce nefes alabilir.
The unthinkable had happened.
Yaşayabilir. Yönetebilir sanırım.
Thelos was defeated.
Thelos yok edildi. Alt edildi daha doğrusu.
They left this earthly plane.
Bu dünyayı terk ettiler.
Their anger and oppression dissipated. The wraiths left alongside their master.
Wraith'ler de gitmiş efendileriyle birlikte.
Change had come with the gauntlet bearer, who in but a short amount of time had shaped everything.
Eldiven kullanıcısıyla birlikte değişim de geldi diyor. Güzel, şehirlerini tekrar kurmuşlar.
Every person found themselves in a new world, a world in which they have yet to find their place.
Herkes kendine bir yer buldu yeni dünyada.
The knights can show themselves now.
Şövalyeler onlara gösterebilir yerlerini.
We can become a force for good once more. I only hope I am up to the task.
Güzel. Yani uygunsun bu göreve, rahat ol.
The Queen of 1,000 years will not Shape this world any longer. She will atone for her sins and accept her punishment.
Kraliçeyi hapse mi attılar? Güzel. Yani kraliçeyi suçlayamam ama yapacak bir şey yok kraliçe.
Will she live to reach the age for which she is known? Who can say? I do not know what the future holds for Niall.
Niall'ı bekleyen geleceği bilmiyorum.
They rule over this world now. But how they treat
Onlar bu dünyayı yönetiyorlar artık.
Have they learned about them?
Ama insanlara nasıl davranacaklar acaba diye merak ediyor.
The gauntlet bearer left the fight, but the gauntlet remains, still brimming with the power of the gods.
Biz savaştan çekilmişiz belli ki ama eldiven hala duruyormuş. <laughs>
This world now has a future.
Bu dünyanın artık bir geleceği var.
Flowers will bloom where now a desert exists.
Çiçekler açacak. Çöl olmadığı zaman.
But if the winds change once more, the gauntlet will call for a new bearer.
Ama rüzgar değişirse eldiven yeni bir kullanıcısını çağıracaktır diyor. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Sanırım bitirdim oyunu be. Atlas Fallen Reign of Sand. <laughs> Alkışlıyorum. Güzel bir oyundu. Ben çok keyif aldım oynarken. Yani eğer oynamadıysanız oynamanızı tavsiye ederim. Oldukça keyifli bir oyun. Oynarken sıkılmıyorsunuz. Görevler gayet güzel. Öyle sizi sıkan bir görev çok fazla yok. Mükemmel bir oyun mu diyemem elbette. Ama sıkılmayacağınız bir oyun olduğunu söyleyebilirim. En azından benim için öyleydi. Ben sıkılmadım. Eğer oynamak isterseniz tavsiye ederim. Güzel bir oyundu gerçekten. Şimdi burada geçen isimlerin hepsine teşekkür ederim. Güzel bir oyun yapmışlar. Teşekkür ediyorum böyle bir oyun yaptığınız için. Gayet keyifliydi. Eğlendim. Bakalım bundan sonra bizi ne bekliyor? New Game Plus falan mı? Benim hala dünyada yapmak istediğim şeyler vardı çünkü. Ha, güzel. Game completed diyor. Atlas Fallen oynadığın için teşekkür ederim. Ben böyle bir oyun yaptığınız için teşekkür ederim. Çok keyifliydi. <laughs> Ne diyor? Adventure macerana devam edebilirsin diyor falan filan. Tough elite foes you haven't defeated yet are awaiting you. Güçlü elit düşmanlar falan beni bekliyormuş. Bana mücadele sunmak için. Güzel, ben onlarla uğraşırım. Ama videoya çekmeyeceğim geri kalanını. Oyunu bitirdim. Zaten dünyadaki bütün her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bu tough elite foe <laughs> yani güçlü elit düşmanları kendim bir şekilde hallederim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. New Game Plus da varmış bu arada.
Tamam. New Game Plus var. İşte daha güçlü düşmanlar bizi bekliyor. Tamamdır. Görevin başından beni devam ettiriyor. Pekala. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Böylece bir serinin daha sonuna gelmiş olduk. Güzel bir oyundu. Tekrar ve tekrar <laughs> söylüyorum bunu. Güzel bir oyundu. Ben keyif alarak oynadım. Ama her serinin bitişi gibi yeni bir serinin başlangıcı olacak. Yeni bir seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.